Fas'ın yatırım ortamında yatırımcıları en çok cezbeden avantajlar nelerdir? Türk firmaları için güzel avantajlar var mı Fas'ta?
Fas'ta var tabii. Yani en başta tabii bir yatırımcı aslında şuna bakar. Oraya bir yatırım yaptığı zaman bu insanlar oradaki hukuki altyapıya dikkat ederler. Yani Fas'ta birçok Afrikalı ülkenin aksine ciddi bir hukuki altyapı ve sistem mevcut.
Evet.
Bu aslında en başta bahsettiğim monarşik sistemin bir yansıması. Devlet güçlü Fas'ta ve devlet bu gücünü hissettiriyor. Dolayısıyla Avrupa, Amerika ile ondan sonra Dünya Ticaret Örgütü ile yapılan anlaşmalar ve gerçekçi ciddi bir hukuki düzen aslında yurt dışından gelen yatırımcıları koruma altına alabiliyor. Birincisi bu. İkincisi tabii altyapı Fas'ta çok önemli. Oraya hani biz birçok Türk üreticimizi Fas'a götürdük. Orada saha ziyaretleri yaptık. Tabii ilk başta Casablanca olsun, Marakeş olsun, Tanca olsun. Hani orada ilk gördüğünüz şey aslında kalitenin her alanda olduğu. Yani Türkiye'den çok bir farkı yok açıkçası Fas'ın. Bir havaalanındaki donanım olsun, yolları olsun, ondan sonra su, telefon, elektrik altyapısı olsun, ulaşım altyapısı olsun.
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Limanları vesaire. Bunların hepsi tabii gelişmiş. İkincisini altyapı olarak söyledik.